Bütün arkadaşlarım ki büyülüsüne yakalandı. Şimdi ne yapacağım ben? Dünya.
Artık bana söyleme. Dur, artık buraya saldırını atacak halim yok.
Sen benim kanalımı mı çaldın? Hayır abi, senin kanalını mı ç- ben çalmadım. Çaldın. Çat küt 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 pat pat çat çat. Hey, bırak onu. Çok mutluyum. Şimdi bir ışın atacağım. Kirve Error ölecek. Kanka. Bundan sonra yeni kankalarım biziz. İtiraz yok. Hadi gidelim, birlikte arkadaş olalım. Olur.
Olağanüstü bir şeyler görmek istiyorsanız
Ee, ben de sizinle arkadaş olabilir miyim? Olabilirsin. Hadi o zaman hep birlikte eve gidelim. Dünya.